Selam, ben yüzüne 10 kilo sivilce taşıyan YouTuber'ınız Bulut. Bugün sizinle birlikte yeni bir akıma başlayacağız. İnternette bulduğumuz mistik videoları, daha doğrusu Instagram'dan bulduğumuz mistik videoları inceleyip yorumlayacağız. Ve bir nevi neden diye hayatı sorgulayacağız videonun sonunda. İsterseniz çok uzatmadan ilk videomuza geçelim. İlk videomuz biraz garip. İzleyelim, görelim. Evet, bu video bize çok şey açıklıyor aslında. Ekrandaki o anlamsız yazı, telefon kırılmasına rağmen Nokia gibi sesi iletmeye devam etmesi. Yani çok büyüleyici bir şey. E sen telefonu niye kırmaya çalışıyorsun? Ayrıca ilk başta bacağı çıplak olunca galiba videoyu tuvalette çekiyor sandım. Ama çekmiyormuş. Allah'tansa çekmiyormuş tuvalette. Telefonunda maşallah, maşallahı var. Bir ara kırıldı sandım ama kırılmamış. Şey gibi aslında, yeni gelmedim geri geldim der gibi bir şey. Neyse, bahsetmeye gerek yok. Diğer videomuza geçelim. Diğer videomuz da bundan biraz garip ama <laughs> birazcık da hoş.
Dönmesine aldanma, o da bir gün duracak. Dönmesine aldanma, o da bir gün duracak. Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi küpteyi, kimi yoluyı, dünyada neyi? Başlar hayat devam ediyor, hayat devam ediyor, hayat devam ediyor, hayat devam ediyor. Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi küpteyi, kimi yoluyı, dünyada neyi? Hayat devam ediyor, hayat devam ediyor, hayat devam ediyor.
Evet, bu videodaki dayının potansiyeli, oradaki çalgıcıların ciddiyeti, dayının eğlenmesi falan ayrıca beni çok sevindirdi. Arada sırada altyazıda da derkenki kısımda biraz yanlış yazım olsa da da'yı A olarak yazmışlar. Ona birazcık takıldım ama onun dışında hiçbir sıkıntı yok ve dayının enerjisi beni bitirdi. Bu videoyu <laughs> çok sevdim. Sıradaki videomuz bir akım çekmek isteyenler biraz başarısız oluyorlar, evet.
Evet. Bu nasıl akım amına? İlk düşündüğüm şey, ilk aklıma gelen şey, oğlum videodan önce bir çocuğa su mu verseydiniz? Çocuk her seferinde suyu içmeye çalışıyor ya. Birazcık farkındalık olsun da bir su verin de daha iyi bir akım olsaydı sanki. Evet, sıradaki videomuz Popcorn. Evet, sonra galiba çocuğun ağzına sıçıldı. Bu video hakkındaki düşüncelerim Popcorn.
والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 لي والسقف سق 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 لي والرقص قد طاب إلي شوى شوى وشاهش على ورقص.
Oh my god. Galiba gerçeklik algımı yitirmek üzereyim. Ayrıca çocuğun bu üstün yetenekleri ve yere düştükten sonra sondaki pozisyonu dövüşe devam etmek istiyorum der gibi. Aynı zamanda da Ajuman İslamik School'unda yaşanması bu. Evet. İlgimi çekti.
Guys need to make sure you study your writing for Spanish class. Es muy importante para la clase de estudiar, de escribir para el fax.
Yemin ediyorum bak. Neden yaparsın bunu? <laughs> Şimdi şu anda okula gidip bu bak deyip sıraya çıkasım geldi. O da birazcık ilgimi çekti. Evet, sıradaki videomuz Ejderha Mervesi.
Ejderha meyvesi, ejderha meyvesi. Bunun adı neydi? Manga. Manga. Ananas. Koyun boynuzu, inanmıyorum. Ben şimdi bunları tek tek tadına bakacağım arkadaşlar. Evet, şimdi deneyelim bakalım.
Ah, aşağıya bakıyorum. Yarrak var. İnanamıyorum. Demem o ki biraz garip bir videoydu. Bir sonraki video değil, bir görüntü. Birazcık durup incelemenizi istiyorum.
Yani kanka bir şey demek istiyorum. Hatta diyeceğim. Bu neden bu kadar yeteneklisin? Evet, sonraki videomuz ise dans eden yarrak.
Guys, thank you for 1,000 followers.
Bu videoyu izlettiğim için size çok özür diliyorum. Şimdi yorumlamaya geçelim. 1000 diyor ve dans etmeye başlıyor. Size sağlığınız açısından ve sınıfta küçük düşürülüp de mal kavramı olarak bir ünvan kazanmamanız için bu hareketleri yapmamanızı öneriyorum. Tabi bu hareketleri yaparsanız öğretmen tarafından da gondiklenme ihtimaliniz yükselecektir. Ve video sonunda neden sınıf bunu alkışlıyor ben anlamadım abi. Evet, bir yemek terörü sıradaki videomuz. İzleyelim de görelim.
Organic ketchup.
Kanka öncelikle ağzıma sıçsaydın. Ve herhalde bunu herkes biliyordu bu arada. Aa, dur bir saniye. Oh, organic ketchup. Evet, sıradakinde taşlarla kameramızın amına koyan bir adam var.
Ve bütün emeği geçen dostlarımız adına çete geliyor arkadaşlar. Yakala çek, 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 yakala çek. Yakala çek, yakala.
Bu şey olabilir. İzlediğim herhangi bir yayıncı ya da YouTuber annemgil odaya girince bu hallere dönüşüyor. Olabilir bak bu. Ya da o yakala chat yerine sik chat koysaydık ne of. Oo, oh, hell no. Oh, şimdi düşünemedim bile. Sıradaki videomuz benim gençliğimle alakalı birazcık.
Ballerina cappuccina. Tung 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 sahur.
Burada çocukluğumdan beri izlediğim bir oyun, Minecraft oyunu ve bunu da izliyordum gerçekten. O yüzden arkadaki fon müziğini ben devam ettirmek istiyorum. Evet. Ayrıca şu an, evet gerçekten ben 5 yaşındayken bunu izliyordum ve hala da izleyesim geliyor. Arada sırada açıyorum izliyorum, biliyor musunuz? Çünkü çok <laughs> güzeldi. Ve kendimi bir anlığına yaşlı gibi hissettim. Şimdiki çocuklar, benim yaşımdaki çocuklar oğlum. Harbiden yaşlı gibiyim şu anda. Şimdi sıradaki videomuz Limganguli.
Wey, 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 wey. Mi gente, oigan bien. Linganguli, guli, guli, guacha, lingangu, lingangu, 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 linganguli, guli, guli, guacha, linganguli, guli, guli, guacha, ganguli, guli, guli, guacha, ganguli, guli, guli, guacha, ganguli, guli, guli, guacha.
Takılmış plak gibi oldu biliyor musunuz sonunda? Langulu gulu bahçe, langulu gulu bahçe, langulu gulu bahçe diye. Bu videoya yorumum linganguli guli guli bahçe.
¿Cómo son los hombres ideales?
O bir saniye. Arkadaki şarkı Sigma. Sigma şarkısı. Bu videoyu ciddi izlemesin dostum.
Dana.
Los hombres ideales, mira, son respetuosos.
Sí.
Si le dices a un hombre vete, se va. Pero si le dices a un hombre ven, viene.
Le gustan los respetuosos. A ver, Mateo, ¿tú qué hubieras contestado? Porque el punto se lo llevó Dana, pero ¿tú qué hubieras contestado?
Bueno, la verdad no existen, las mujeres los idealizan.
Öncelikle Mateo cidden Sigma boy kardeşim. Ayrıca mükemmel erkek de yoktur, mükemmel kadın da yoktur. Bunu da söylemek istedim. Evet, kadınların düşündüğü şeyler birazcık kadınların hayal dünyasına geçen şeyler ama erkeklerin düşündüğü şeyler de erkeklerin hayal dünyasına geçen şeyler. Fakat erkekle kadın arasındaki hayal düşüncesinin farkı Kadınlar bunları gerçek sanıyor. Fakat erkekler bunların hayal olduğunu biliyor. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma. Ve sıradaki videomuz mango ejderha meyvesi falan diye gezinen kardeşimiz şimdi bir okul gibi bir yerde çikolata falan satmaya başlamış. Gelin izleyelim. Satmıyor değil, dağıtmaya başlamış.
Teker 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 teker. Ay. Ya! İnan. Teker teker ya. Ya!
Ayıp be. Yo, ayıp ayıp tamam.
Ya yazık, çocuklara verin ya. Bırak kardeşim. Ya çocuklara. Çocuklara.
Ya çocuklara. Evet. <laughs> Bu video hakkında şunları diyebilirim. Kadın sonlara doğru gerçekten zevk almaya başlamış bu durumdan. Arada sırada böyle gülüyor. Olduğu durumdan memnun gibi gözüküyor. İlk başlarda ne kadar istemese de sonlara doğru alışmış gibi duruyor. Ve sonunda düşünce videonun bitmesi aşırı bir epiklik katmış videoya. Sıradaki videomuz ise yine bir yemek sketörü. Evet, artık bu yemek teröründen sketörüne geçti. Bir üst level daha atladı.
Takmış koluna.
Öncelikle şunu demek istiyorum. O masa ne kardeşim ya? Ya sen damarlarını tıkatıp yani ölmek mi istiyorsun, ben onu anlamadım. Hamburger var, kebap var, salata var, her boktan şey. Ve ayrıca bu arkadaşımız da Türk gibi duruyor. Evet, başka diyecek bir şey bilemiyorum. Bu arada videonun başındaki o ağzını açma hareketi cidden beni bitirdi. Evet, bu video beni bitirdi. Bence bu videoyla da videoyu bitirelim. <laughs> Olduğumuz yerde kalalım. Daha fazla devam etmeye gerek yok. Evet. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize bye bye.